Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün biraz toparlama yapmaya başladım. Tam işim bitmedi. İşim ancak akşama doğru bitecek gibi. Çünkü bayağı bir ortalığı dağıtmışım. Paketlemeler de bittikten sonra şöyle bir düzenleme yapmaya başladım. Yapabildiğim kadar yaptım. Birazını da videodan sonra devam edeceğim ama hava kararmadan videoyu çekmek istedim. Çünkü çok yorulursam video çekesim gelmiyor. O yüzden de kalıyor. Günlük video çekmeye çalışıyorum. Bazen çekiyorum, bazen çekemiyorum arkadaşlar. Soruyorsunuz ama yetiştiremediğim zamanlar olabiliyor. Şöyle arkadaşlar bir tane Madagaskar palmiyesi var. Gerçekten bu çok güzel, büyük, kocaman bir boyda. Bunun fiyatı iki yüz yirmi lira. Şöyle fiyat vererek hepsini çekmeye çalışacağım. E, bu aglonemalardan arkadaşlar dört, bir tane de küçük kaldı. Bunların fiyatı yedi yüz elli altı yüz elli lira. E, şöyle e, bugünkü kargoda bundan bir tane gitti. Bir tane büyük, iki tane de üç yüz ellilik kaldı arkadaşlar. Şöyle birkin bir tane vardı sadece. Şöyle bunu da yakından göstermek istiyorum. E, gerçekten şöyle damarlarını görüyorsunuz. Renk geçişi çok güzel. E, boyut olarak da bayağı bir büyük boyda arkadaşlar. Bu iki yüz lira. E, minilerden arkadaşlar gönderebildiklerim gitti. Şöyle bazılarının yaprakları hala dökülüyor. Bir durun artık, <laughs> dökülmeyin. Yeter. Zaten kel kaldın. Daha da dökülüyorsun. Şöyle heh, kurtulduk. Tertemiz mis gibi oldu. Sadece tepesinde e, bir çiçek kalmış oldu. Böyle bu yağlı kırmızı arkadaşlar. <clears throat> Şöyle burada kalanlardan şöyle kısa bir video çekeceğim. Ee, şunun renginin güzelliğine bakın. Tabi tam daha rengi oturmadı. Bu biraz daha e, koyulaşacak rengi. Evet, tam da şöyle biraz koyu bir renk alacak. Burada karpuz var. Şöyle çiçeği de yine elimizde kaldı. Ee, diğer açan çiçeklerini de göreceğiz. Burada bir e, yağlı kırmızı daha var. Şöyle. Ee, evet arkadaşlar, ayırtılanlar var. Bugün yetiştiremediklerim var. Ödemesini almadıklarım var. Onları da pazartesi halledeceğiz. Şöyle dört tane menekşe. Bunların hepsi Picasso yapraklı. Ee, bir tane çingene şalvarı. Ee, menekşeler yüz yetmiş beş. Begonyalar iki yüz elli. Bunlar özel tür arkadaşlar. Şöyle e, renklerine ve desenlerine iyice bakın. E, aglonemalardan da elimde bunlar kaldı. Şöyle renklerini sizlere göstereyim. Şunun renginin güzelliğine, çok güzel bir rengi var. Şu da yine Bu da pembeli bir tür arkadaşlar. dört tane kaldı bu türlerden. Ee, şöyle doğa çiçeklerinden de yüz elli liradan başlayan fiyatlar arkadaşlar. yüz elli ve iki yüz elli arası boyutlarda. Şöyle dün bunun ikisine de üç yüz lira demişim. Şöyle bir tanesi iki yüz elli, diğeri üç yüz liralıktı arkadaşlar. Bundan sadece bir tane kaldı. Bir tanesi ayırtıldı. Şöyle arkadaşlar ekran resmini alarak bana WhatsApp'tan yazdığınızda size tekrar fiyat bilgisi veririm. Buradan atlamış olabilirim bazılarını. Çünkü hızlı bir çekim yapmış olacağım. Şöyle bu küçük boy kaldı arkadaşlar bundan. yüz elliden iki yüz elliye fiyatları. Burada silingiyalar var. Özel tür silingiyalar. Şöyle bunların arkadaşlar renkleri çok güzel. Çok güzel bakan arkadaşlar var. Çiçek açtırdılar. Ben de çok fazla olunca ben bu sene kohlera ve silingiyalarda çok fazla çiçeklendirme yapamadım. Bu da arkadaşım da uzun zamandır bekliyor. Bir türlü kısmet olmadı. Japonlardan da bunlar kaldı. Şöyle arkadaşlar, güneşte değdiği zaman böyle daha güzel bir ışıltılı oluyorlar. Şurada da benim e, Taylandlılar var. Şöyle güzel güzel artık açtılar. Bunlar şu köşedeydi. Yerini değiştirdim. Buraya aldım. Burada daha güzel güneş alıyor. Biraz daha şöyle yaprak çıkarttıklarında, çünkü bazıları daha yeni yeni, şöyle bakın, yeni yeni çıkartıyor. Şöyle e, hem de tomurcuk. Şuradaki tomurcuk arkadaşlar. Şöyle görebiliyor musunuz? E, yaprakla beraber tomurcuk da çıkartıyorlar. Şöyle, evet, bunda da tomurcuk mu var diye bakıyorum da. Yani gelişimleri güzel. Şöyle hatta e, bakalım kök yapmışlar mı? Yani kökleri var zaten de dışından belli oluyorlar mı? Şöyle bunda gözüküyor. Şu zaten ilk başta paketi açtığımda aklınıza geliyor mu bilmiyorum da bunun satışını yapmam büyük ihtimal dediğim e, buydu ve kendime bunu e, ayırdım. Şöyle kökleri artık bardaktan yürümeye başlamış. Tabii hepsi e, bir değil, bazıları erken e, kökleniyorlar, bazıları e, biraz daha geç olabiliyor. Şöyle bakın arkadaşlar, bardağının e, nemini görebiliyor musunuz? Şöyle biraz daha gölgeye getireyim. Şöyle bardağın alt tarafında Evet, oradan da kök yürümüş. Şöyle nemi yarım. Tamamen bardağın e, komple hepsi ıslak değil, nemli olması yeterli. E, şurada da arkadaşlar ayırdığımız çiçekler var. Şunu da gösterelim. Bunu koyayım. Orayı geçtik. Şöyle burada da silingiye var. Silingiye fideleri düşürdüm yine. Bunların yumruları biliyorsunuz bayağı e, bir büyük. Şöyle bardağın dışından hissedilebiliyor. Bardağın şeklini değiştirmiş bazı e, yumrular hatta. Bundan da şöyle bir tanesi e, kime ayırmıştım? Nazire Hanım'ın e, dört tane mi kalıyor? beş tane kalıyor. Bunlar da adet fiyatları e, iki yüz elliden. Burada da Salih ablanın güzellikleri epeydir bekliyor. Artık evlerine gidecekler. Burada da yine e, çok böyle isim vermeyi sevmiyorum ama yine ayırtılmış e, bitkiler var. Şimdi gelelim arkadaşlar burada e, elimde olan e, milliler şöyle e, bundan var. Şöyle pembe yeşil. Bunların hepsinin isimleri var ama e, bugün bir siteye denk geldim arkadaşlar. E, gerçekten şok geçirdim. Yani fiyatları o kadar yüksek ki yani e, şaşırdım gerçekten. Hatta bana bir arkadaş attı. Senin sattığın türlerin aynısı ve fiyatlarına bak diye. E, fiyatları bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz yani bu civarlarda e, fiyatlarda. Yani onlar da beni görseler kesin onlar da yine e, beni şikayet ederler. Çok ucuz veriyorsun diye büyük ihtimal. Bilmiyorum yani niye o kadar çok pahalı veriyorsunuz ki? Tamam, normalde hani bunlar Taylandlılar, dışarıdan geliyorlar, özel türler. Ee, belki de normal fiyatları onlar, bilmiyorum ama şöyle aslında ben biraz stok yapmalıyım. Biraz e, türlerin hepsinden kendime ayırmam lazım. E, bu gidiş şöyle olacak gibi çünkü fiyatları inanılmaz derecede e, uçuk fiyatlarda pahalılar. Şu çok güzel arkadaşlar. Şöyle yine e, çok aşırı büyük değil ama yine dallı bir tür. E, ismini hmm, söylemişlerdi ama unuttum. Çok da e, aklımda kalmıyor. Şu arkadaşlar kraliçe kolyesi. Şöyle top top açıyor. Bundan sadece bir ya da iki tane kaldı. Bir tanesini Yeter ablaya ayırttım. O istemişti. Şu on altı numaradan e, bir, iki, üç, bir de dışarıda var dört tane. Şöyle bunlar da yine pembe yeşil. Pembe yeşil bazıları e, çilli, bazıları çilsiz. Mesela şunun çili yok ama e, desen olarak çok güzel.
Bu da çilli bir güzel. Bunların hepsi gerçekten yani güzel. Hatta şunun yanına bir yumurta koysak büyük ihtimal şöyle bir çiçeğin yanına bir köy yumurtası koysak neredeyse e, yumurta büyüklüğünde. Şu somondan, yok bu da somon değil. Bu da yine kırmızı. Ama yağlı kırmızı da değil, mika kırmızı da değil. Tabii bu biraz daha koyulaşıyor. İçeride açtığı için rengi biraz toz e, kırmızı gibi çıktı ama normalde bayağı bir koyu kırmızı. Şöyle dökülen yapraklarını aldım. Şöyle dalları, budakları tamamen ortaya çıktı. Ee, bir arkadaş kargosunu alınca endişelenmiş. Böyle yaprakları dökünce. E, hiç endişelenmeyin arkadaşlar. Artık buna alışmamız lazım. Millileri biliyorsunuz dökerler. Yaprak dökmeyi seviyorlar. Çiçek açmayı seviyorlar. Böyle bu da karpuz. Şöyle. Ee, bu da arkadaşlar tepesinden dökmüştü. Şu bir hafta içerisinde şu hale geldi. Yeni yaprakları ve hala e, devam ediyor. E, dökerler. <clears throat> Bu da somon. Bundan bir tane kaldı. Şöyle çiçeğinin rengi. Şöyle koyalım, burada kalsın. Bu güzel tür arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. E, bu da ayırtılan bir çiçek. Şöyle üç tanesi ayırtıldı. E, ismi Ayşe Hanım mıydı? Tam hatırlamıyorum ama. Ayşe miydi, Fatma mıydı? Her neyse ismi çok önemli değil. Arkadaşım dönüş yaparsan sevinirim. E, çünkü ayırtıldı diye satışa da koyamıyorum. E, şimdi satışa koyacağım. Siz kırılacaksınız. E, yani çıkartayım mı, çıkartmayayım mı, vaz mı geçtiniz? E, geçen mesaj yazdım. Döneceğim sabaha dediniz ama dönüş yapmadınız. Ben de ona göre e, sizin paketinizi çıkartırım. Şöyle bunlar. E, bugünkü paketin üzerine arkadaşlar şey yaptım böyle e, kopan çiçekleri tek tek böyle sıraladım. Üzerine de bant yapıştırdım. Böyle tek tek sıra sıra e, sıra sıra dizdim, bantladım. Lütfen dikkat edin, içinde canlı çiçek taşıyorsunuz diye yazdım. E, kurye çocuk abla bu ne diyor? Dedim dikkatli taşıyın yani bunu dedim. Böyle koydum ki içinde çiçek olduğunu bilin. Hatta şeffaf bir kargo yaptım. Millilerde alan arkadaşlar biliyorlar. Bu, bu, bu millilerde özellikle e, üzerinden çiçekleri görülecek şekilde yapmaya dikkat ettim ki e, biraz özen göstersinler, kırmasınlar, dökmesinler. Zaten millileri biliyorsunuz çok hassas. Mesela bakın şöyle.
Neyse, çok çekip çekiştirmeyelim. Şuradakiler benim arkadaşlar. E, odayı temizlerken buraya masanın üzerine getirdim. Şu üç saksı benim. E, buradan bu aglonomaları tekrar e, çekeyim. İlk başta geldiklerinde biraz e, kendilerini bıraktılar ama şimdi maşallah güzel durumdalar. Yine bunlardan da farklı türlerden almaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, masanın üzerinde kalanlar bunlar. E, şu üçü ayırtıldı. Yeter abla, seninkini nereye koymuşum ki? Şu muydu acaba? Evet. Yeter ablanın <clears throat> böyle bayağı güzel dallı bir bitki. E, şu türden arkadaşlar almadıysanız bunu mutlaka size tavsiye ediyorum. <coughs> Yani belki yüz tane çiçekten arkadaşlar milliden bunlar kaldı. Şimdi balkonda da var e, birkaç tane. Onları da sizlere göstereceğim. Şöyle dökülenleri de elimde götüreyim. Bunlara bile kıyamıyorum gerçekten. Düşünün yani. Çok muhteşem ve güzeller ama şu çok daha güzel bir tür. Şurada on altı numara. Bunun ismini unutmayın. on altı numara özel bir tür. Şimdi gelelim balkona. Şöyle balkondan da e, gün batmadan bir video çekeyim. Burada e, şuraya koyduğum sukulentler vardı. E, normalde bunlar satışta arkadaşlar. Ben hepsini e, bir yerde dursun diye böyle bir e, kutunun içine hepsini diktim. E, adet fiyatı kırk lira. Almak istediğiniz e, sukulenti e, paketinize ekletebilirsiniz. İşaretlemeniz yeterli bu şekilde. Şurada yaprak üzerleri var. Yaprak üzerleri duruyor. Burada e, kırmızı ve kırçıllının e, iki yüz liralık olan e, fideleri var. Fide değil aslında, anaçlar. Şöyle dünkü yaptığım set satıldı. Şunu göstermeyecektim aslında, sürpriz <laughs> hediyeydi. İçine hediye koydum. Şöyle bunlar satıldı. Pazartesi gidecek inşallah. Bunlar da Melek Abla'nın ayırttığımız çiçekler. Bunlar da pazartesi gidecek. Ee, burada Selma ablanın var. Şu da satışta. Aslında satışa koysam mı koymasam mı biraz e, açıkçası tereddütteyim. Niye derseniz çünkü e, bunlar gerçekten şey, hmm, bir daha elime geçecek mi geçmeyecek mi bilemiyorum. O yüzden e, hazır bulmuşken kendime kaldırsam mı diye düşünmüyor değilim. E, çıplak kök fiyatına neredeyse bu tür.
Yani Taylandlı. E, bazı türlere Taylandlı diyorum arkadaşlar. İsimleri öyle çünkü. E, bu da e, yine yaprak döktü ablacığım ama çok fazla da dökmedi. Şu çiçekleri kurudu ama güzel güzel yeni çiçekler geliyor. Bir tane de burada kraliçe kolyesi var. Şöyle. E, yalnız ben bunu alırken hiç dikkat etmemişim. Şurada ana gövdeyi kesmişler yandan. E, dal yapmış. Biraz eğri büyümüş ama şöyle yandan da tekrar e, dallar vermiş. Bakalım şuraya da. Evet, orada da var. Sanırım burada da var, evet. Şöyle bayağı güzel büyük bir anaç. Kocaman, küçük değil. Şöyle saksı boyunu e, sandalyenin üzerindeki seviyesine bakabilirsiniz. Şöyle böyle kocaman top top açıyor. Bunlar da yine benim üretimlikler. Ee, üretim için bazılarından kesim yaptım. Ee, ama bazılarını suya e, koyduğum için çürümeler oldu. O yüzden biraz daha beklemeye karar verdim ama e, sanırım çok sıcak. E, şurada da bir tane yine pembe Taylandlılardan var. <laughs> Şöyle e, yaprağı dökülenlerden. Bunlar, bunu hiç satışa çıkartmadım ben. Niye bilmiyorum. Bu hep arka planda kaldı. Arka planda kalanlar bazen böyle hani satışa kıyamadıklarımdan mı acaba <laughs> bilemedim. Çünkü çok güzeldi. Çiçeği düştü ama yine de çok güzel. Ee, şöyle sardunya e, var iki tane. Arkadaşlar bu kırmızı veya beyaz katlı bir tür. Gül sardunya değil. E, katlılardan şöyle iki tane fide almıştım ama bunları göstermeyi unutmuştum. E, kırmızı veya beyaz. İkram ablacığım, bunu daha sonraki kargoda inşallah göndereceğim. E, buradaki tatlı ay ve altın taç da gitti bugün. İnşallah pazartesi e, elinize ulaşır. E, şurada şunu da göstereyim. Şöyle. Bu da yine arkadaşlar e, şöyle çiçek rengini görün, iç içe çıkan şöyle kocaman bir anaç. Bu da yine satışta. Şöyle on altı numaradan burada bir tane daha var. Şu karton, bunu satmaktan vazgeçtim. Çok ama çok güzel. Şöyle muhteşem bir rengi var. Şöyle şeklinin güzelliğine bakın. Yani bayağı da bir dallı. Bakarsınız e, bahara üretime alırım. Ama şunun şeyinin büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki sadece bir taneden mi? Evet, sadece bir çiçek dalından.
Böyle top top açan bir tür. Yani benim hiç düzenlemem bitmiyor. Elime diken battı, canım acıttı. Şurada bir tane prenses var. Philodendron pembe olan, şöyle yaprakları pembeli olan bir tür arkadaşlar. Şöyle şuradan bir tane yaprağı geliyor. Bakalım yaprağı yine desenli mi olacak? Ee, buralarda yine bir ayarlama, düzenleme yaptım. Ee, siparişleri buraya getirdim. Ee, satışta olanlar da yine buralarda. Şunlar da biraz hani e, köklendirdiklerimden. Daha sonra onlar da satışta olacaklar. Evet, şu da satışta. Bunu niye poşetten çıkartmamışım ki? Bu da yine benim lavanta dediğim. Büyük ihtimal ismi lavanta bunun. Şöyle burada iki tane de bundan var. Bunlar da yine çok güzel arkadaşlar. Muhteşem bir tür. Keşke böyle canlı canlı görebilme ihtimaliniz olsa. Burada bir tane daha bir güzellik var. Yani bunların fiyatı yine büyüklerle aynı. Ee, şurada e, sarı soran olmuş arkadaşlar. Geçen bahsetmiştim. Bunlar büyük ihtimal sarı açtığı zaman e, satışını yapacağım diye söylemiştim. Bunlar şu an için bunlar satışta değil. Yani bir çiçeğini görmek istiyorum açıkçası. Hani sarı olmaya da bilir. Ben öyle düşünüyorum ama e, sarı çıkmazsa mahcup olurum. O yüzden şu an için satışta değil. Şöyle e, bu hangisiydi? Pembe yeşil lavanta gibi olan, yani şundan. Şunun yeşillisi arkadaşlar. Yeşili bol olan. Bunda yeşil yok. E, isimlerini yazmaya çalışıyorum. Özellikle karışıklık olmasın diye. Bunlar da fuşya. Aslında bunlar da şöyle üzerinde çiçekleri duruyor. Şöyle bunlar da yine özel tür fuşyalardan. Bunlar da e, satışta arkadaşlar. Şöyle e, çiçeği olmadığı için fiyatta bir tık yardımcı olabilirim. Önceki videolarda numaralandırma yapmıştım. Bu sefer onu yapmadım. E, çünkü çok fazlaydı. <laughs> Hangisine numara yazacağım diye e, yazmadım. Öyle e, satışa koydum. Şurada da var bir tane. Aslında bunun çiçek rengi ne bilmiyorum ama bu da yine güzel türlerden biri. Geçen sefer altı tane çiçeksiz olandan almıştım. Ee, onlardan biri bu. Sanırım yok, bu kırçıllı. Biri bu, biri şurada. Ee, üç tanesi de burada. Bunların çiçeklerini görmek istiyorum. Çünkü satıcı çok güzel çiçekleri var dedi.
E, haftaya tekrar değişik türlerden e, ya da ondan sonraki hafta farklı türlerden arkadaşlar getirmeye çalışacağım. Bakalım nasip, nasipte ne varsa. Yine arkadaşlar bu da bir yağlı kırmızı. Şöyle boyut olarak gerçekten çok büyükler. E, fiyat olarak da dediğim gibi bugün <laughs> fiyatları görünce farklı bir satıcıda e, gerçekten şok geçirdim. Arkadaş attı, sen ne yapıyorsun dedi. Yani belki hani bu fiyatlar bile bize pahalı geliyor. Yani öyle herkesi kendi yerime koyduğum zaman e, fiyatlar hani uygun mu değil ama bu türlere göre normal e, farklı satıcılardaki fiyatlara göre gerçekten uygun arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Bayağı türüne göre, çiçeğine göre fiyatlar uygun. Çünkü yurt dışından geliyor. Ben toplu aldığım için mesela bir almaya yüz tane alıyorum. Ee, yüz tane aldığım için fiyatta bana biraz yardımcı oluyorlar. O yüzden ben de size biraz daha hani piyasaya göre biraz daha uygun vermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. Şu zıp çıktılara gelip gidip bakıyorum. Gerçekten çok güzeller. Çok sevdim ben bunları. Bir de e, böyle güzel de soğan yapmışlar. Hatta böyle e, arkadaşlar istedi. Şöyle bundan koydum. Bunu da başkası için ayırdım. Yaprak üzeri de bayağı güzel bir renk aldı. Normalde bu kadar canlı bir rengi yoktu. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Belki yarın video çekemeyebilirim. Bugün size uzun bir video çektim. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günleriniz, bol çiçekli haftanız olsun. Allah'a emanet olun.